Kız Maşuka, kıracaksın vallahi belini. Bir toplu sporumuz eksikti salonun ortasında.
Yenge, ben bu vücudu gazeteden kupon kesip almadım, tamam mı? Kendim yaptım. Popiş için birebir. Sana da yaptıracağım bunu.
Ay Allah razı olsun Maşuka. Ben de bu yaştan sonra popişime ne yapsam diye düşünüyordum.
Ablam, bence sen de başla bu spora. Yemin ediyorum şöyle maşuka gibi bir kasların uzasın. Şöyle bir esnesin. Santim santim. <laughs>
A- aşk olsun Yaren, sen de buna uyup ablayla dalga geçme Allah'ını seversen ya. Ee sen niye geldin? Sürprizim var diyordun.
Tamam ablacığım, şimdi biliyorsun <clears throat> Ceyhun çok büyük bir şey kazandı. Yani sonuç olarak yılın polisi oldu.
Ay kazandı, kurban olurum. Yine kabarttı anasının gözünü.
Heh, e, şimdi de zaten e, Derya aradı, beraber buraya geliyorlarmış. <clears throat>
Kız beraberler miymiş? Ay Allah'ıma şükürler olsun, hiç de anlatmıyor bana. Ee, bu muydu sürprizin?
E, Yok ablam, bu sürprizim değil. Şimdi hani Cey... Tövbe estağfurullah. Ceyhun'a bir kutlama yapmayı düşündük ablacığım. E, yani e, mahalleli olarak. Ama bundan tabii asla haberinin olmaması gerekiyor.
Sürpriz kutlama. E, ay ne yapsak Yaren, sanatçı mı çağırsak acaba?
Ablam şimdi biz bir şeyler düşündük aslında. E, ama e, tövbe estağfurullah. Öncelikle onu asla ve asla e, işe göndermemen gerekiyor.
Göndermem, yatarım ayaklarının altına yine göndermem. Ay Yaren ben de bir şeyler yapayım.
Yap be kuzum, sana da çok yakışır. Sonuç olarak yılın annesisin sen de.
Ay kız ne yapsam, ne yapsam acaba böyle yüzünü güldürecek bir şey ne?
Ha işte mesela ben de seninle bunu konuşmaya geldim. Mesela hani böyle Ceyhun'u bir anda böyle ne çok mutlu eder?
Derya, Derya, Derya!
Allah'ım aşkına. İnşallah kırarsın o popişini inşallah kızım bir dur. Ceyhun'un sürpriz bir şey konuşuyoruz şurada.
Ablacığım yani Ceyhun'u böyle bir seferde ne mutlu eder? Mesela bir şarkı mı bu, bir film mi bu? Hani artist mi bir tane, kimi seviyor? Hani öyle bir şey söylesene bize.
Bu böyle küçükken böyle boynunu büküp anne babam nerede, anne babam nerede diye sorduğunda, hüzünlendiğinde çok sevdiği bir film vardı. Ben o filmi açıyordum ona, hüznü müznü hemen dağılıyordu. Kız video aldım sırf onun için ben.
Ha ablam işte neydi o film?
Zaten Derya'yı bıraktım zaten, bir şey yok. Tamam anne, geldim anne, geldim anne. Allah! Yemin ediyorum iki ayağımı burca sokuyor bu kadın ya.
Ne oldu, ne diyor?
Ya yok bir şey, uğra diyor işte eve.
İyi tamam o zaman ben içeri geçiyorum. Görüşürüz, tamam.
Tamam.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Komiser, hayrola böyle mesai saatinde mahallede geziniyorsun? Ha? Ya polisiye, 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 polisiye. Nereye kadar polisiye? Biraz da aşk lazım değil mi yavrum?
Yok Servet abi, ben, annem çağırdı da.
Bırak şimdi, bırak şimdi bu ayakları, yeme bizi. Bak yavrum, böyle durumlarda en ideal aday komşu kızıdır. Mesela ben lisedeyken bir komşumuz vardı Hacer teyze diye. Onun bir kızı vardı Şenel. Hiç unutmam. Şenel kömür gibi gözleri vardı. İri böyle. Eşek gözlüydü. Bir eşek gözü deyince iyi göz demektir. Yanlış anlama yani. Sonra dudağının üstünde bir ben vardı kapkara. Bayılırdım. Ben de biryantinini sürerdim kas kanadı saçlarıma. Böyle buzağı yalamış gibi olurdu. Giderim onun kapısında her sabah erkenden dikilir beklerdim. Ciğerci kedisi gibi böyle beklerdim ki çıksın beraber gidelim okula diye, anladın mı?
Servet abi annem bekliyor.
Dinle beni kerkenes. Bir şey anlatıyoruz burada. Dinle. Ben bunu herkese anlatmam. Bir mektup döktürdüm. Uzatmayalım sözü, söndürmeyelim közü. Altına da bir dörtlük yazdım. Kavanozda reçelim, içinden çıkmaz elim, seni sevdim seveli, iki büklümdür belim filan diye mektubun ucunu da yaktım. Hani ben sana yanıyorum, yanığım anlamında. Bunu verdim bir arkadaşıma. Kanka bir arkadaşım vardı. Nihat diye, ona verdim. Götür bunu ver dedim Şenel'e.
E, ne oldu sonra?
Sonrası ne olacak bu evladım? Rokoko mokoko. Mektubu verdiğim arkadaşım altına kendi adını yaz, ver Şenel'e. Şenel onunla birlikte kaçtı.
Vay şerefsiz. Ee, Servet abi ben kaç, kaçtım.
Tamam yavrum. Unutma dediklerimi. Bu işler Havva ile Adem'den beri böyledir. Kendi işini kendin göreceksin. Şapkan önüne düştü mü eğilip kendin alacaksın. El elin eşeğini türkü söyleyerek çağırır. Ee, eğer Havva elmayla beslemeseydi Adem'ini, nasıl yerdi Adem Havva'nın <laughs> bademini, anladın mı? <laughs>
Bak Maşuka, Fatma teyzenle bö- beraber böyle çarşafı tutacaksınız. Ben burada kurşunu ısıtacağım. Böyle sıcak sıcak bunun üzerine. Cos! Annem, korktun mu sen? Kurban olurum.
Anne yemin ediyorum tayinimi isteyip gideceğim İstanbul'dan ha.
Fatma gidecekmiş İstanbul'dan.
Ne bu anne yine?
Oğlum sabah muskadı taktık, şimdi de kurşununu dökeceğiz Allah'ın izniyle. Ödül alacaksın ya gözlere gelme diye Ceyhun'um.
Ya anne ne gözüne kurşunu gözünü seveyim ya. Hadi ben...
Gidemezsin! Gidemezsin! Gidemezsin. O kurşun sana gelecek kurşunlardan da koruyacak seni.
Ya Matrix gibi. Neo var ya ama sen tabii ki Ceo'sun. Ondan sonra kötü adamlar sana böyle kurşun vuruyor böyle. Ondan sonra sen böyle yapıyorsun böyle. Ceo yani. Ondan sonra kurşuna böyle Ama kurşunlar değmiyor sana hiç. Ondan sonra böyle yapıyorsun. Fış diye atacaksın kurşunları yere. Sen yaralanmayacaksın.
Gibi, gibi.
Anne ben çok geç kaldım. Toplantıya gitmem lazım annem.
Gidemezsin Ceyhun. O kurşun bu dakika dökülecek. Ben hissediyorum. Ben anneyim. Göz var sende Ceyhun. Otur.
Oğlum uzun sürmez. Beş dakika. Hadi.
Hadi başlayalım.
Yemin ediyorum rezil kepaze ettin anne beni ya. Ya ne hismiş ne içgüdüymüş arkadaş ya.
Temel içgüdü.
Elem terefiş kem gözleri şiş gözü olanların gözü çıksın inşallah.
Aman Şehriban. Kız gözlere bak, görüyor musun?
Aa, olmaz mı? Olmaz mı tabii? Böyle mesleğini eline almış, böyle yakışıklı, böyle pırlanta. O gözü olanların var ya gözünü oyarım ben gözünü.
Annem çene değil eller işlesin hadi ne olursun.
Aa, bir dakika, bu Kandemir olabilir mi?
Sessiz olun lan.
Yani böyle ikisine bakıyor.
A- Alo efendim Esra.
Alo, neredesin?
Esra hiç sorma.
Ne oldu, kötü bir şey mi oldu?
Yok ya, ya rezillik ya. Vallahi şu anki halimi görme yani ha. Verdikleri ödülü geri alırlar Esra yani o derece.
Bunlar değil hep bunlar. O iğne iğne olanlar değil.
Başladım toplantı.
Başlamak üzere, gelmiyor musun?
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Annem benim gitmem lazım.
Gidemezsin. Gidemezsin Ceyhun, duasını edeceğiz daha annem. Gözler belerik belerik yemin ederim gözü olanın gözü çıksın inşallah.
Bak görüyor musun? Daha neler neler çıkmış. Ya Rabbim sana şükür ya.
Aa bak, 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 bak. Derya işte bak, bu Derya.
Ya hadi Allah aşkına kurşunla döktük artık.
Ah! Ay tansiyonum nasıl çıktı, nasıl çıktı? Ay Ceyhun sen artık sevmiyorsun beni, bıktın benden annem.
Annem, annem geç kalıyorum. Annem müdürle papaz olacağım. Anne kovulmamı mı istiyorsun anne?
Bıktın sen benden, bıktın, huzur evine de bırakırsın sen beni. Tişini yaptın mı?
Ha?
Tiş. Oğlum yolda tişi gelir, idrar yollarına baskı yapar, büyüyünce çocuğun olmaz annem.
Anne, anne yeter. Anne yeter, yeter, yeter.
Kız, iyi oyaladık mı? Ha?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul, iki yaka, iki kıta. İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?